Bunların olmasını istemezdim. Sana yapılanların intikamını alacağım. Bana doğruyu söyle. Ezel misin? Benim kaybettiğim Ezo musun? Ha? Cevabın evetse gözlerini bir kez kapat. Hayırsa iki kez kapatıp açacaksın. Tamam mı? Sana inanmıyorum. Yeniden soruyorum. Ezel misin? Hayır. Ezel değilsin. Neden? Neden yalan söyledin bana? Kim yaptırdı bunu sana söyle. Şeref mi? Teşkilattan mısın? Onun altında mı çalışıyorsun? Şeref! Duygularımla oynadınız. İkiniz de geçmişi. Hayatımı benim elimden almaya çalıştınız. Hayatımdan bile değerli bir şeyi ayaklarınızın altına alıp çiğnediniz. Ne istediniz benden? Ne?
Sen miydin? Az daha ölüyordun. Geç içeri hadi. Nedir bu saatte seni buraya getiren? Anlaşılan önemli bir şey var.
Bana yalan söyledin.
Anlamadım.
Benim karşıma Ezel diye niye sahte birini çıkarıp kandırdın?
İyi. Her şeyi öğrenmişsin. Gerçekleri öğrendiğine göre bunu niye yaptığımı da anlamış olman lazım.
Bana neden olduğunu söyle. Açıkla! Nasıl yaparsın? Hayatımla, geçmişimle ilgili tek gerçeği nasıl yalanı çevirip benimle oynarsın?
Bu senin iyiliğin içindi. Ezel'i, geçmişini arayıp durmaktan ne teşkilata hakim olabiliyordun, ne de birlik içinde dönen oyunlara. Duygusal zayıflığın seni her geçen gün yok etmeye başlamıştı.
Ve sen de bu yüzden bana oyun oynadın değil mi? Bir gün ortaya çıkacağının hiç hesabını yapmadan hem de.
Teşkilatta her şeyin hesabı çok önceden yapılır eleman. Sadece Şebnem bu oyunda senden daha duygusal davrandı ve açık verdi. Pasif ve güçsüz kaldı. Görevini başarıyla tamamlayamadı ve cezasını da çekti. Senin geçmişine, Esmer'e aşık oldu. Bu affedilemezdi.
O kızı bile bile ölüme terk ettin. Kimsenin hayatı senin umurunda değil.
Hiç değil. Asıl olan görevdir. Bireyler değil. Sen, Ezo, geçmişiniz umurumda bile değil.
Sen!
Beni öldürecek misin? Hadi. Hadi durma. Hadi çek tetiği, hadi. Seni yıllarca himayesi altına alan, yetiştiren, eğiten bu devlete, bana, teşkilata, çocukça bir aşk için ihanet et. Hadi. Hadi her şeyi sil, hadi.
Sen bana ihanet ettin. Ben sana hep sadık kaldım. Anılarımı, temiz geçmişimi kirlettin. Kaybolan yıllarımı, içimdeki çocuğu yaraladın. Parçaladın. Artık sana da, teşkilata da, amaçlara da, görevlere de inanmıyorum.
Seni ben yarattım Esmer. Görüyorum ki bir canavar yaratmışım.